Nereden açtın?
Şeyden, YouTube'dan.
Bak bakın bro, böyle yan veriyormuş gibi gözüküyor. Nasıl gözüküyor dışarıdan?
Bakayım. Kayıyor işte.
Nasıl ama Tokyo Drift.
Nice guys ya.
Arabamı da süremiyorum artık kardeşim ya. Denk de gelmiyor yani.
Kanka Dinoland yapacağım. Bir değişiklik olsun diye.
Değiştiğin adı Dirolent. Wow. Oh my god. Oh my god. Saat on.
Bir yandan canlı yayına bakıyorum. Bir yandan buradan şey yapıyorum. Kötü gözükmüyor lan.
Bu da zor ama.
Bayağı gecikmesi var ama.
Var. Bir üç beş saniye orada.
Burada bir on saniye var neredeyse. Daha iyi.
Solda iki takım var hacı. Ben senin işaretine geldim.
Gördüm.
Abi bir kere de silah çıksın şuradan ya.
Kanka burada kar var. M yirmi dört var. Alabilirsin.
Şu anlık.
Almayacağım.
Valbrand.
Dragon buldum. D M iki yüz buldum.
Yakın biri.
Ben yokum ha. Hani varım da yakın değilim sana o kadar. Nereden çıktın lan yine oraya? Yeşilde mi?
Aha.
Evet. Oy, şuradan vurdum Özkan.
Yeşil mi düştü?
Ha. La ben, sen yandın.
Sen mi attın?
Oha. He, o, ben yukarı attım, oraya nasıl geldi oğlum o?
Ya amına koyayım. Tam adamı çıkıp vuracağım kanka ya.
Oğlum ben yukarıya attım. Bu buraya nasıl geldi? Vallahi benim bir kabahatim yoktur ha. Ben diğer oğlum iki, iki kişi geldi. Adamın diğeri yok.
Çok saçma düştüm.
Adamı gördüm, sana düştüm.
Geldiler. Üstümüze düşmez umarım.
Çık ya. Çık amına koyayım.
Bizdeki ortalığı el altı yapıyor. Bir kör daha geldi. Bu da kör, o da kör. Neyse geliyor. Sen amına adam V S içinden geçti senin amına koyayım. Görmedin de adamı. Nereye bakıyorsan.
Ben de görmedim. Hacı be- benim şu an gözler görmüyor ki amına koyayım.
Tam,
Diyorum sana.
tam, tam karşında adam.
Te- telefona baktıktan sonra ben görmüyorum.
Adam tam karşındaydı biliyor musun amına koyayım? Geçeriz birazdan. Ne böyle.
Ver götüreyim bizi.
Biraz da biz sürelim la. Nereye gidiyoruz?
Uçtuk ya.
Kaç para bayıldınız ona?
Bin lira falan herhalde.
Siktir git. O kadar ucuz mu?
Değil de şans.
Ee.
Çok şaşırdı la adam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka ne oldu ya? Üç numara orada.
Kanka ben gittim bir iki ama yani siz hemen bir bayıldınız böyle. Siz bayılınca ben de mefta oldum. Sağlık olsun.
Oğlum biz niye hep böyle kalabalık geldik ama? Sikecekler ya.
Aha.
Uçak düzgün geçmiyor ki.
Teko de. Aha, Teko devrildi. Yarra yedik. Ula.
Uçak az düzgün geçse.
Oğlum bırak. Oğlum bırak P U B G Mobile'yi biliyorsun değil mi? Burada iki yüz metreye kadar gidiyorsun ha. Yani her yere gideriz lan.
P U B G Mobile'de daha uz- uzak gidiyorsun lan buradakinden.
Yarrak uzak. Nereye gidiyorsun ama?
Harbiden daha uzak gidiyorsun.
Gidemem bro. P U B G Mobile'de en fazla bin beş yüz metre gidebiliyor.
İlk evi değil de ikinciyi alalım olmalı.
Yanımızdaki evde adam indi. E hadi al şunları. Ya ver anca S K S ver. Mini ver. Al ya.
Oğlum şaka mısın sen ya? Bir şey kalmadı mı burada?
Ne kalacak ki bro?
Tamam, aradığımı buldum ben.
Yanımız ev dolu.
Biliyorum. Ne yapıyor dört numara, çok merak ediyorum.
Neredeler?
Niye de?
Duruyor böyle garip garip.
O ne lan? Onu kim attı amına koyayım yolun ortasına?
Neredeler lan?
Kaskım yok. Tek yerim.
Bro odalara bak, bilmiyorum kask var mı yok mu?
Aha çattı adam.
Çatıda.
Görmüyorum ki ben adamı.
Hangi çatıda lan?
Mavi çatı. Mavi binanın çatısı da. Oğlum araç sadece bende, o yüzden göremiyorum adamı. Algılayamıyorum yani, sıktım yer. Az yanlış değilsen bir tane vurdum işte. Aha burada.
Beyler kit var mı? Kit kit arkadaşlar.
Neredesin?
Bandaj kit. Buradayım.
Bırakıyorum.
Yukarıdayım yukarıdayım üç numarayım.
Çekil önümden de.
Şu soldakileri araştırmak lazım.
Gösteriyor ara ara.
Bence de evet.
Turuncudan baygın verek de öyle geçek.
Ne yapacağız şimdi?
Kit yok bende hiç. Uzaktan fightlamanın anlamı yok. Şu soldakileri almamız lazım.
Ben... Evet gidelim.
Ba Siz hepiniz aşağıdan gidin isterseniz, ben yukarıdan gireyim bir anda çatışmanın ortasına.
Olur.
Neredeler? Yan yanalar. Oğlum gelmiş adam.
Çekil amına koyayım.
Nerede lan?
Bizden önce davrandılar.
Üstüne gelmez. Oha amına koyayım. Kaç tane vuracağım düşeceksin ya. Ya acı çık önümden amına koyayım. Oğlum üstüne gelmez.
Baygın.
Koyayım. Ay amına koyayım.
Niye herkes aynı yere bakıyor? Baygın o. Abi çok kötü ya.
Görmüyorum ki o tarafı. Göremiyorum ki anasını zaten. Herkes önüme geçiyor. Ay ay. Ana inan amına koyayım. Akili. doksan beş vurmuşum herife, başta düşmemiş ya. Şaka gibi ama.
Garip savaş. Hemen bir müzik verelim bari Discord'dan.
on saniye var oğlum.
Maçın başlamasına mı?
Ha.
E söyleyince veririm. Benim oyun takıldı lan, girmiyor. Sesim geliyor mu sana?
Nereye? Ha.
Oyunda mıyım?
Ha. Ha yoksun oyunda lan.
Oyun başladı mı?
Evet. Ben diyorum üç kişiyiz amına koyayım.
O zaman lobi çek. Ya da bekle. Bakayım girecek mi?
Hacı girmeyecek de ben bir Hosan'a dalayım da öleyim hadi.
Girmez ki gerçi, oyun daha başladı.
<clears throat> Ya oyunda gözükmüyorsan girmez bro.
Ha, niye böyle oldu lan acaba?
Bilmiyorum.
Neyse mobil gireriz ya. Dur ben öleyim de. Buna koyayım. Yanıyorum ya. Girmeyek mi mobil?
Girek girek de. Burada da kanser oluyor.
E,
Her yerde kanser oluyoruz.
kan, kanser,
Oyuna ne oldu lan?
kanserlinden değil benimki de. Ben artık
Ne?
oturmak istemiyorum ya. Uzanmak istiyorum.
Tamam gireriz. İyi çıkıyorum ben oyundan. Yayını da kapatıyorum. Bir oyunda mısın sen şu an?
He oynuyorum ben.
Tekrar başlıyor. Geldin mi? Bak bakayım. Ha yok.
Yok bro.
Tamam. Ben çıktım yayını da kapattım gelirsin.